Ben e, Sultandağlı, Sultandağı'na ikamet eden Sultan Alıcı. Yıllarca tekstil çalıştım. Halk eğitimlerde el sanatları öğretmenliği yaptım. Anladığım, bildiğim bir branş dalında eğitim vermek için buradayım. İyi olacağını, başaracağıma inanıyorum. Öğrencilerimizle ya da kadınlarımızla beraber, yetiştireceğimiz kadınlarımızla beraber devam edeceğiz. Kadınlarımıza faydalı olabilmek için, bir şeyler üretebilmek için, insanlara el becerisi kazandırabilmek için, sanat sahibi yapabilmek için, kadınlarımızın kendi ayaklarının üzerinde durabilmeleri, kendilerine gelir sağlayabilmeleri için, ben de buyum diyebilmeleri için. Bu işi yapıyorum. Bayanlarımızı öğretmek için. Zaten kendim ben bu işi meslek olarak biliyorum. Benim bunu yapmaktaki tek amacım insanlara üretmek, onlara faydalı olabilmek, onlara bir şeyleri bilgi olarak aktarabilmek. Tek hedefim bu. Biz bunları üretiyoruz, üretiyoruz ve üretiyoruz. Ee, amacımız kadın kültür evleriyle beceri kazandırıp kadın kültür evleriyle bunların satışını sağlayıp kadınlarımıza ek gelir sağlamak, artı ek gelirin yanında meslek edindirmek. Bugün bu bebeği dikebilmek bir bayan için meslek edinmektir. Bugün bu terliği çalışabilmek bir bayanımız için meslek edinmektir. Çünkü bunları kullanacağı makineler evlerinde diktikleri düz makineler değil. Bunlar sanayi makinesi. Sanayi ortamı demek ekmek demektir. Üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz. Kültür evinin kuracağı kooperatifler, sosyal medyanın üzerinde kurulacak e, siteler sayesinde kadınlarımıza gelir sağlanacak. Ne kadar kazanırsa o kadar verecek kadınımız. Ne kadar kazanırsa o kadar verecek kadınımız. Bunun için yapılması gereken neyse canla başla koşturacağız ve yapacağız.